Muhterem arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bu bu senenin bölmelerinden bir tanesi. Dört çerçevemiz var bunda. Ee, bu çerçeve sağdan birinci kapak çerçevesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda erkek arı var çok fazla. Aşağı yukarı buradaki çerçevelerin yüzde doksan beşi erkek diyebilirim. Ee, gözlerin, yavru gözlerinin. Bu tarafa da vardı. Onlar bitti. Eşek arısını da görüyorsunuz arkadaşlar herhalde. Bu yıl eşek arılarından, eşek arısı derken bu yaban arılarından bayağı bir zarar gördüğünü söylüyor arıcılar. Şu, evet, bu göze de buralara da yumurta atmış. Buralarda erkek gözü gördüğüm kadarıyla tek kara yumurta attı buraya. Yani bu yalancı ana yapmış bir arı değil arkadaşlar. Kendi, kendi anası var normal. Evet, burada burada da arkadaşlar erkek gözü var ama işçi gözü de var. Bu mevsimde erkek arı da görüyorum. Hatta erkek arılardan şurada bir tane kanatsız arkadaşlar. Değil belli ki varovadan hasarlanmış. Şimdi varova mücadelesi de mütemadiyen yapıyorum. Şimdi fakat bu erkek arı koyması bu mevsimde şu anda e, ayın on sekizi olsa gerek herhalde, pazar günü erkek arılar var. Ana arımız burada, ben gördüm onu az önce. Bakayım tekrar görebilecek miyim? Boyasız bir ana arı. Gözlemlediğim kadar şu varova yok ama işte daha önceden yavruya nüfuz etmiş belli ki. Çünkü varova ilaçlaması arkadaşlar şey değil. Yani yaptım oldu olmuyor öyle. Yaptım oldu olmuyor. Bu göz aslında yatak çerçevesi değil ama bu, bu çerçeve. Ama yatak da buna göz balı koymuş. Tek bir çerçeveden yavru var gördüğüm kadarıyla. Diğerini attıklarını saymıyorum. Onlar erkek arı. Şimdi bakayım şu çerçeveyle bunu yer değiştirme değiştirsem nasıl olur diye bir Bu da güzel ballı, göz balı doldurmuş. Sırlamaya da başlamış, sırrı da var. Bu tarafta keza öyle. Ben yine de bunu araya yaklaştırıyorum arkadaşlar. Şu beyaz olanı dışarıya alacağım. Artık bir çerçeve ona isterse isterse buna da yavru alanı açar. Açabilir daha doğrusu. Arkadaşlar, bu erkek yavru ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Neden olabileceği konusunda herkesin yorumlarını bekliyorum inşallah. Hoşça kalın diyorum.